Arkadaşlar sizlerle birlikte birazcık sessiz konuşuyorum ama
Susadım yavrum. Su içeceğim, su.
Al ben sana getireyim.
çünkü misafir, misafirlikteyiz.
Gel bakalım. Oh. Hı. Hı. Nerede oyuncak?
Son burada kalmıştık.
Bir de suratıma nasıl bakıyor ya? Diyor ki bu ne yapıyor?
Ne bakıyor?
Bu ne diyor ya?
Suratına bakıyor şimdi.
Evet. Gel bakalım. Çok da fazla böyle üstüne bastırmayın diyorlar ya oynadıkları için. Ne var orada? Kuş mu var? Kuşun ismini ne koymuşlar Eylül?
Boncuk.
Ha, boncuk mu koymuşlar anne?
Evet.
Çok bilmiş çocuk.
Ee, birazcık konsantrasyon olmak için
Normalde onun adı Nazar'dı.
Hı.
Yengem neredeyken.
ee, birazcık konuşmamaya çalışıyorum.
Ben de anneme şey diyorum. Anne nazar deyince bakmıyor, boncuk deyince bakıyor diyor.
Bir tane daha getirsen teyzem, içim yanmış.
Tamam. Anne nazar deyince bakmıyor, boncuk deyince bakıyor diyor. Boncuk olsun bunun adı ama yengem geldiğinde nazar diyelim diyor.
Ha.
Yengem onu çok seviyor ya.
Boncuk nazar işte.
Nazar boncuk diyorum ben ona.
Nazar boncuğu.
Nazar boncuk.
Değil mi Eylül? Batı şu oyuncağı atsana anne. Hı. Hadi al bunu.
Al.
Hadi al.
Al.
Ee, bulamıyorum ben ya. En son kaçta kalmıştık?
Bir tane daha istiyor musun?
Ne oldu?
Tamam iste.
Ya da boş ver ya.
İstemeyeceğim.
Hayır lütfen iste.
Normal konuşayım.
Lütfen. Lütfen bir tane daha iste. Lütfen. Bir tane daha.
He.
Tamam.
Sen de içecek misin? Buna su veriyor musun Gülsen abla?
Ona süt veriyorlar.
Burada biberonlar şeyi var ama şöyle küçük suluğun da var. Bir tane büyük iki saplı var.
İçsin su ama su önemli.
Veriyor.
Birazcık gideceğim.
Güzelliğini sudan alır. Değil mi Eylül? Su çok önemli. Bağırsakları için.
Al teyzem.
Ben hiç tüketemiyorum suyu.
Oha!
<laughs> Bir bardak işte.
Ben hiç tüketemiyorum suyu. Günde bir bardak zor.
Vallahi su çok önemli ama.
Çok önemli de içemiyorum işte.
Aa, Allah Allah! Nasıl yapıyor? <laughs> Yap teyzem hadi. Hoba! Ana oyuncu olacaktı kız. Oyuncu mu olacaktı?
E babası hep karşısında oynuyor ya.
Ha, ondan. Böyle böyle yapacağız. Elle şıkıdı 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 şıkıdı.
Oh oh.
Oh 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 oh.
Yandım yandım.
Yok.
Benim kömür bulmam lazım.
Hadi Batı'nın sün- sünnetini yapın da oynayak.
Evet inşallah. Bu sene yapmayı düşünüyorduk ama olmadı işte. Artık seneye, seneye artık kesin yaparım yani.
Seneye seneye teyze on sekiz yaşına gelince mi yapacaksın?
Yok artık daha neler.
Öyle gibi gözüküyor da.
Ee, yanlış bir şey yaptım.
Artık seneye tam zamanı işte dokuz on olacak işte.
Ee, hiçbir şey göremiyoruz ama.
Artık on birde de on ikide de yapılmaz yani.
Eylül. Hadi oyna.
Arkadaşlar ben görüyorum ama çok ama çok.
Hadi oyna.
Heh, tamam bakın burada bir şey var.
Deme Eylül.
Ben de şu.
Yapın da şey git eve katılın.
Kapının önünde yapacağım ya.
En güzeli. Bir dünya salon parasını vereceksin, ona vereceğine şey parası verir.
Sünnetli zaten o ya.
Yani.
Teyze.
Bir şıkıdım mıkıdım
Teyze bu
Şıkıdım
falan işte.
altıyı doldurmuş.
bitti.
İşemiş. O yüzden öyle. Hep öyle kaldırma kollarına şeyleri.
Ha, tamam.
Hayır Eylül ki.
Tamam iyiyiz.
Gelecek böyle.
Ben kaldırırım.
Bak bak.
Oo, daha gelemiyor.
Gel gel.
Hayır, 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 hayır. Gelme, gelme, gelme. Gelme, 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 gelme.
Hı.
Nasıl, neden böyle bir şey oldu ama hiç ama hiçbir fikrim yok.
Ha.
Ee, orada bir şey gördüm ama boş ver. Bir şey, biz ona boş verelim.
Ee, kaç para olmuş salonlar? altmış milyar mı yetmiş milyar mı ne olmuş düşün. Bir salon üç saatlik.
Şöyle gidelim.
Üç saatlik kız, üç saatlik. altmış
Ha.
Sen bırak beni Eylül.
kaç para para verilir mi
Hiçbir şey yok
Bırak beni.
ona ya?
bak düşün.
Bir orkestranı tut bitti.
Hey.
Elmas bulmak istiyorum bu videoda.
Öyle olur. Yani. Ya bir de insanları memnun
Sandalyeye verirsin, o şeyi verirsin.
Lay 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 lay
edemezsin ki ya.
Milleti mi memnun edeceğim diye uğraşacaksın.
lay lay lay. O Beşiktaş.
Kimse memnun olmaz.
Zor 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 zor.
Önemli olan gözün altındaki olmak. Başka bir şey değil. Gerçi altınlar da gelir mi bu saatten sonra ona da
Seni yerim ben.
Zor gelir.
Kime gideceğiz? Gülen
Beşiktaş'ta.
Ay ben çok götürdüm altın ya.
surat.
Arkadaşlar fazla ses oldu buradan.
Bizim gelin de öyle. Bizim gelin benim
Vallahi ya.
Fazla ses oldu.
kardeşimin karısı.
Koş hadi anne.
Baskın yaptılar.
Mahallede komşularına altın götürdü.
Hadi anne. Gidiyor mu Can?
Ona altın götürdü. Buna altın götürdü. Bakalım şimdi altınlar gelecek mi düğünlerinde?
E ama Gülsen abla düşünsene bundan on sekiz on dokuz sene önce evlendim ben de.
Sizi öldürmem lazım.
Yok Hakan'ın olsa oldu, yok bunun oldu.
Lan öldüm zannettim.
Herkese altın götürdüm götürdüm geri gelecek mi gelmeyecek.
Öldüm.
Ki o zaman aldığımız altınlar elli altmış liraydı düşün
Sen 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 bütün
Yani artık iki
yani.
herkese çeyrek altın götürdün, sana getirecekler gram altın.
milyar kaç para?
Öyle olacak.
Geçen iş yerinde güne girdiler. Tamam hadi güne girelim dediler.
Ha, tamam gir.
Ha dedim girelim, girdim.
Ha.
Gram altına girelim dediler. Ben de onu kabul etmedim. Neden dedim, kimseye haksızlık olmasın. yüz L düşer dedim.
elli.
Kimseye dedim şey olmasın dedim.
Hı, çeyrek altın
Yedi kişiyiz. Ondan sonra yani bin lira parasına girdik.
Parasına girseydin.
Ama içimden de dua ediyorum.
Ben kömür bulacağım dedim, elmas bulmaya geldim ya.
Allah'ım diyorum kura çıksın etsin falan. Kura çekilecek. Tamam, o diyor ki ben alayım. O diyor ben, ben hiç sesimi çıkarmadım, tamam mı? Hatice var işte bizim o kapı. O çekti bir çekti Ayşegül.
Ayşegül hadi.
<laughs> Allah'ım dedim. Melek abla var. Melek abla da kız evlenecek. Ağustos, Eylül gibi. Ona da çıktı dördüncü sıra. Ona da tam denk geldi mi para?
Aa iyi bak. E şey yapsaydınız mesela hani böyle ihtiyaç şey olan.
Evlenecek diye.
Herkes kendini istiyormuş zaten.
Ama herkes de kendine istedi.
Nasıl şey yapacak?
Ben sesimi çıkarmadım. Şimdi ilk işe bir ben girdim ya, aslında benim ihtiyacım.
Hmm.
Hiç şey yapmadım. Dedim yok dedim, kura çekilsin etsin dedim. Allah da kalbimi biliyor ya.
İşte Allah kalbine göre veriyor.
Ayşegül çıktı. Allah'ım nasıl seviniyor ama.
Onu ağzına alma. Demir o.
Anladı.
<laughs> Hadi gidelim.
Ay Beşiktaş'ta almışlardı.
Hadi gidelim, baba geldi. Baba aradı bizi, hadi.
Hadi gidelim.
Eyvah baba gelmiş.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Afiyet olsun.
Vallahi gelin yine gelin.
Gene gelin.
Siz de buyurun gelin.
Oyuncağım.
Bizim bizim koca artık.
Ötekini de alın. Öteki nerede?
Hani nerede ötekimiz nerede lan Batın?
Ee, Ecrin'in elinde.
Ecrin ver bakalım teyzem o, o hediye etmiş bakın.
Bizim koca bir ay mı yok? Ne kadar yok bilmiyorum.
Bak hadi bakın aşağıya.
Şunları yiyelim. Arkadaşlar.
Ben diyorum da gezmiyor adam. Ne zaman arasak otel odasında. Diyorum ben olacağım var ya diyorum.
Ruslarla.
Rusya'nın anası.
Vallahi ben ağlatırım.
Orus vurus.
O Rus bu Rus. Çok da güzel yer biliyor musun?
Boş ver kızım. Çıkmaması daha mantıklı.
Yani
Ruslar.
Çıksın oğlum ya. Bir kere gidiyor. Bir kere de gitmişken geçsin ya.
Değil mi?
Hakkını versin ya.
Yani ne olacak yani?
Hakkını versin.
Bizim satın alma müdürümüz vardı, öyle sözünü kestim.
Anne.
Firmalar gönderiyor, tamam mı?
Rusya'ya mı?
Rusya'ya Rusya'ya. Aysun abla var, çok kıskançtı bizim Mahir Bey'in eşi, göndermedi biliyor musun? Ücretsiz de göndermedi. Hayır dedi, orada dedi karılar şeyler var dedi. Yemin ederim göndermedi.
Bir de diyor gitmişken diyor da bir tane elem de sonra orada bakar arkada gelir.
Yok be, o içinde olmasıyla alakalı.
Burada coşkun var arkadaşlar.
Ürünleri bıraktı o.
Ben geri gidiyorum.
Bana bak.
Kız şeylerim kaldı.
Ürünler kaldı.
Aa alayım.
Ecrin'e ya kardeş gelir sonra.
Elmas var orada.
Rusça bir tane.
Elmas var orada. Elmas var orada.
Ya. Ay şişeceğim şimdi.
Elmas var orada.
Herkes de geçiniyordur. Rus'la da çok güzel
Benim bunların hepsini öldürmem
Herkes her yere gidiyor ya
geçinir.
lazım.
Ha, ha, ha.
Hakan abi. Her yerden birer tane geliyor.
Ölürsem hakkınızı helal edin.
Gezdiği yerlerden.
Bu gitsin, bu gitsin.
Verme bir geliyor bunlar.
Abi.
Rus Ecrin'e bir tane
Rusya.
Vermek diyor kardeşi.
geliyor.
Oh, au, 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 au.
Aa, kardeş, kardeş diyordu. Ya bir yürü git ya.
Ya güzel.
Hadi yani.
Geçinin. Aa.
Çocuk şimdi içine dert olacak.
Sen dikkat et çocuğum, düşme de akşam akşam.
Teşekkür ederim her şey için.
Ver ver.
Ya sandalyelerimiz kırıldı.
Tövbe. Al. Al. Ay.
Ya kırıldı.
Kırılmadı. Aşağıdaki odayı toparlamadınız.
Hadi görüşürüz.
Müge abla teşekkür ederim.
Hadi afiyet olsun. Hadi gene gelin, gene buyurun.
Teşekkür Siz de buyurun.
Anneciğim önüne dikkat et bak.
Teyze al bunu.
Ha? Ne o?
Allah. Bu ne kız?
Okuldan verdiler. Ben batını aldım. Bir tane kalmıştı.
O ne ya?
Tarih geçti mi bilmiyorum.
O ne?
Salak T ne zaman? yirmi bir Mayıs Pazar.
İyi daha geçmemiş.
Benim oraya. Şimdi benim oraya bir daha gitmem lazım. Hiç konuşamadım. Konuşturmadılar. Habire bağırarak konuştukları için.
Bak benim ev daha soğuk ha.
Olsun. Şuralardan gitmiştik diye hatırlıyorum.
Batın oda toparlansın.
Yarın dedik ya. Heh, tamam, buralarda bir yerlerde bence. İnşallah bugün rahatsız olmamışsınızdır. Bu arada yeni kanalımı açtım. Ona da abone olursanız sevinirim. Oo, burada bir mahal ay şey var. Buraya girelim bakalım. <gasps> Kömür mü? Yes, kömür. O elması alaydım ben. Aldırtmadılar. Bu sefer elmas bulacağız. Bu sefer inanıyorum arkadaşlar. Bu sefer bulduğumuz gibi koşacağız elmasa. Elması bulduktan sonra direkt yapacağım şey, tabii ki de herkes bilir. Elmas balta yapacağım. Hayır, düştük. Neyse.
Bak gene düştük ya. Bunlar elmas mı diyecektim, elmas. Elmas kılıç ve elmas şey yapacağım. Elmas da bir farklı gözüküyormuş. İlk defa elmas aldık arkadaşlar. Tabi birazcık daha elmas gibi. Dal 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 dal. Allah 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 Allah. Dal dal dal. Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse. Allah ne verdiyse dal. Öl, öl, öldü. Yayını da çıkardığın için teşekkür ederim. Artık ölsem de artık elmasım var mı? Var. O yüzden sevinirim. Oha, burası demir kaynıyor. Burada birazcık daha elmas bulursam sevinirim. Sadece üç, üç taneyle doymadım ben. Buradan aşağı düşersem ben. Şey olur. Şunları biraz koyayım. Elmas bulsam birazcık daha çok güzel olacak. Çok güzel. Ba- bakın arkadaşlar. Yemin ediyorum ekmek Kur'an çarpsın tövbem geçmez, ben koymuyorum. Hem zaten koysam bu kadar. Oha lan. Üç tane daha çıktı. Altı tane oldu neyse. Artık kazma falan yapabiliyorum. Zırh da yapmam lazım benim. Daha fazla. Bize çok fazla ama çok fazla lazım. Elmas. Derken birazcık daha buluyor muyuz? Elmasa benzettim şunu ama olmadı değilmiş. Buradan gidiyorum ama. Yani buradan bir yerlere gidiyorum ama. İnşallah elmas buluruz derken elmas.
Tamam. Oraya birazdan Allah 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 diye gireceğim. Bana vurabilirse. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? İlk önce sıkıştırmayı bırakın. İlk önce birbirlerini sıkıştırmayı bırakın derken öldük. Hayır. Benim buraya bir daha gitmem lazım. Ama ilk önce bir tane elmas balta yapacağım. Çünkü gerçekten ve gerçekten çok kötü olduk. Yani nasıl desem çok kötü oldu. Çok güçsüz olduk, onu diyecektim. Haber ölüyoruz ama artık ölmeyeceğiz. Şimdi sıra sizi öldürmekte. Elmas bulacağım. Elmas zırh yapacağım. Geldiğimiz mağaraya geriden gitmemiz lazım. Çünkü orada bir sürü ve bir sürü vardı. Elmas. Elmas. Efendim. Kendimize sığınak. Tamam, bulduk geldiğimiz yere. Şimdi birazcık. E, buradan atlasak olur mu? Ay az canımız kaldı. Biraz yenilensin. Buradan atlarsak haydi haydi ölürüz. Hayır ölme, bir kalbim kaldı. Şurada birazcık canımız olsun. Bu taraftan gideceğiz. Dolacağım dol. Canım dolmasını, canımın yani dolmasını bekliyorum.
Hadi be dol sen de. Dol dol dol. Anam dol dol dol. Şurada redstone'lar var ama elmas yok. Bu yüzden sinirim bozuldu biraz. Şurada biraz elmas olsa. Yemin ediyorum.
İşim var daha. Onları toparlamayla meşgulüm.
Şöyle bir bakayım dedim ama
Bir bakayım.
bakmayacağım.
Balkonu almışsınız. Burada bal doldurmuş. Ama babanız var ya yaptığınız çok saçma salak hepsi.
Allah dur, yanlış yere gittik. Şuradan gitmiştik biz değil mi? Şimdi hatırladım. Biz şu taraftan gitmiştik. Biz böyle böyle gitmiştik.
Bir daha burasını kesinlikle dağıtmıyorsun.
Tamam.
Hiçbir şekilde izin vermeyeceğim.
Tamam. Hay ama ya. Heh. Şimdi ben sizin işinizi göreceğim. Neredeler onlar? Burada elmas var. Şimdi sizlere gidip bulacağım ama yanlışlıkla düştük. Oo, iki tane çıktı. Bu mağara ballı çıktı ya. Ama yanlışlıkla koyduk ama olsun. Şimdi benim öldürenlerin gidiyorum. İnşallah duymuşsunuzdur. İntikamımı almaya geldim.
Oha ya. Oha, bu mağara ne kadar güzel. Değil. Değil. Neyse, Allah'tan elmas baltam var. Elmas balta diye bir şey olmasaydı. Kim vurdu onu? Kim vurdu? Sen vurdun değil mi? Sen de bir şey kalmayacaksın zaten. Bunun farkındasın değil mi? Hepinizle savaşacağım. Hepinize sıra gelecek. Ama ben ölmeyeceğim asla. O da ölecekmişim. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.